Hayırlı akşamlar arkadaşlar. G F S akşam güncellemesiyle karşınızdayız. Evet, hemen yağış durumuyla başlayalım arkadaşlar. Ee, ülkemizde. <clears throat> Evet, şöyle on iki U T C'de ayarlayalım. Evet, bu geceden itibaren arkadaşlar ülkemiz genelinde yağışı görüyorsunuz. Birçok bölgemizde inşallah bekleniyor. Mar-, Batı Karadeniz, Ege bölgesinde. Yarın sabah da arkadaşlar inşallah Marmara'da e, kuvvetli yağışlar beklentisi var. Ardından aralıklarla arkadaşlar e, ülkemiz genelinde yağışlar etkili olabilir. İnşallah hafta sonu özellikle iç kesimler. Ardından Doğu ve Güneydoğu Anadolu, Doğu Karadeniz, e, Orta Karadeniz arkadaşlar gök gürültülü kuvvetli yağışlar beklentisi var. Ardından bir müddet havaların e, parçalı olması bekleniyor ama değişebilir arkadaşlar. Bu çok değişken bir durum. Evet, şimdi tamam, geliyor.
Çayını iç lan, çayını iç.
Evet, sıcaklığa baktığımızda ise arkadaşlar e, yarın itibaren Marmara'da Ege'de düşüşler olabilir. E, İç ve Doğu Güney kesimlerde yine sıcak olması bekleniyor. E, genel olarak arkadaşlar normallerde giden bir hava görünüyor. Ne zamana kadar? E, şöyle bakalım. Evet, dördü beşi gibi arkadaşlar bir serinleme görül geçişi olabilir. Ardından tekrar e, sıcaklığın nor-, normallere çıkması bekleniyor. Ardından ayın arkadaşlar şöyle onu gibi onuna doğru e, şöyle bakalım.
Mahkemenin biz atıyorum Senato Dış İlişkiler Komitesi üyelerinden birini şahit olarak çağırıp çağırmayacağını henüz bilmiyoruz.
Aynen arkadaşlar sekiz dokuz onu gibi bir soğuma görülüyor.
Savcılık çağırabilir yani mahkeme salonuna.
E, bayağı ciddi bir soğuma. Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu'da, Orta ve Doğu Karadeniz arkadaşlar bayağı hissedilebilir.
Gelmeden bir e, şu konuyu anlat diye. Abdülkadir Selvi bir şey soracak.
E, ciddi bir düşüş.
Yunus Aksoy, e, Menendez'in avukatı belli oldu mu?
Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar.
Biden'ın oğlunun avukatı çıkacağı söyleniyordu.
Ee, İnşallah G F S akşam güncellemesi böyleydi. <clears throat> Yeni güncellemede inşallah görüşmek üzere arkadaşlar.
Belki de rüşvet takmışlardı. O da ilginç bir e, durum olacak.
Hoşça kal.
Belli oldu mu onu merak